Hepinize merhaba arkadaşlar, Simülasyoncu T V kanalına hoş geldiniz. Ben Atakan ve bugün sizlerle beraber yeni çıkan Mercedes Conecto Next Gen B K K e, Futar mı yine ne öyle bir şeydi. <laughs> E, bu modu O M S I iki oyununa nasıl kurulacağını ve nasıl oynayacağımızı göstereceğim. E, bunun yanı sıra içine nasıl Ego modu kuracağımızı göstereceğim size. Bunun için öncelikle verdiğim, açıklamada verdiğim bu siteye girmeniz gerekiyor. Bu e, otobüsün kendisini indireceğimiz site. Burası da otobüsün repaint'ini indireceğimiz site. E, O M S I iki Türk sitesi. E, öncelikle otobüsü indirmemiz gerekiyor. Otobüsü indirmek için buradaki iki tane düğmeye basmamız gerekiyor. Öncelikle bunu indireceğiz. Buna bastıktan sonra bakın burada drive çıkıyor. Burada şu V üç nokta bir HUNPaint olan, HUNPaint'le başlayan bu dosyayı indirmemiz gerekiyor. Bunu indirmek için buradaki sağdaki indir butonuna basıyoruz. Virüs taraması yapılıyor. Yine de indir diyoruz. Ve indirme başlıyor arkadaşlar. Ben bunu indirmiştim zaten. Bu yüzden ben iptal edeceğim. Ee, bunu indirdikten sonra bu aşağıdaki otobüsün diğer problemleri için, yani diğer problemler dediğimiz, e, anons problemleri için, e, anons sistemi için, e, bu dosyayı da indirmemiz gerekiyor. Buradan Letter Test midir nedir, Love Nap mıdır nedir, bunu indiriyorsunuz. Buradan bu ikisini de indirseniz olur. Ben yanlış hatırlamıyorsam sadece bunu indirmiştim ben kurduğum zaman. Buradan bunu indiriyorsunuz. Ee, ben bunu yine indirmiştim. Buradaki sağdaki indir butonuna bastığınızda yine indiriyorsunuz. Yine indir deyip, e, bu ikisini indirmeniz gerekiyor otobüsün kendisi için. Buradan da, e, Ego modunu indirmek için bunu indirmeniz gerekiyor. Buradan tıkla indir deyip buradan indirebilirsiniz Mediafire'dan. Bunun da linkini size bırakacağım. Bu sayfanın linkini buradan tıkla indir deyip buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Yapımcısı da Çınar Demir'e buradan teşekkür ediyorum. Ee, hepsini indirdikten sonra zaten üç tane dosyamız, dosyamız olmuş olacak. Ee, bu dosya ne diye soracaksınız. Şu R B I yedi yüz bir dosyası ne diye soracaksınız. Bu dosya, e, bu indirdiğimiz Ego modu, Ego Repaint'i bu otobüs için geçerli değil. Burada sadece isim değişiklikleri var. Ee, bunu da ben size özel olarak vereceğim. Bunu o otobüsün, e, tekstür bölümüne atacaksınız. Ben birazdan göstereceğim zaten size bunu. İndirdiğimiz otobüsün, e, R A R'ını açıyoruz, dosyasını açıyoruz.
Buradan O M S I, e, ilk başta bu karşılayacak sizi zaten. Bunu açıyoruz. E, bir alt dosyada O M S I iki klasörünü açıyoruz. Burada Vehicles ve Fonts klasörleri olacak. E, bunları ana O M S I iki klasörüne atıyoruz. Ana oyunun, e, şeyini atıyoruz, klasörünü atıyoruz. Sürükleyip bırakıyoruz. Bunun, e, O M S I ikinin ana klasörünü atıyoruz. Tekrar söylüyorum. E, atmasını bekleyelim. Biraz bekletecek. Bu bölümü keseceğim zaten. Kesmeye de gerek kalmadı hatta. Kendi kendine kurdu bir anda. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ve otobüsümüz, e, oyun dosyamıza kuruldu. Bunu kapatıyoruz. Bunda bir işimiz kalmadı. Şimdi indirdiğimiz bu, e, For Future Problems'ten indirdiğimiz dosyayı, yani şu O M S I Empire, e, şeyini, rar'ını açıyoruz. O M S I Empire rar'ına giriyoruz. Buradaki Texture Sound Script diyor. E, bunda dediğine göre bu bir Vehicles dosyası. Bu yüzden bunu şu şekilde böyle atıyoruz. Bunu olduğu gibi Vehicles klasörünün O M S I iki ana klasörünün içindeki Vehicles, bak Vehicles klasörünün içine olduğu gibi atıyoruz. RAR'dan nasıl çıkıyorsa öyle atıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz yine. Evet. Bunu da kurduk. Bunda da bir sıkıntı yok. Artık otobüsümüz hazır. Fakat Ego modu yok içinde. Şimdi Ego modu için, eee, kurduğumuz bu HUNPaint, eee, otobüsünün klasörüne giriyoruz. Bak dosya da bu şekilde olacak. Vehicles dosyasının içinde otobüsümüzün, modumuzun adı bu şekilde olacak. Eee, dosyamızın içine giriyoruz. Ve indirdiğimiz Ego modunu da burada nereye atacağız? Hemen bakalım. Ee, bakın şöyle RAR'ı tekrar açayım size. RAR'ı açtık. Böyle bir dosya karşılıyor bizi. Dosyayı da açtığım zaman texture diyor. Bunu olduğu gibi bu otobüsün modunun ana klasörüne atacağız. Vehicles HUNPaint. Bak burada da yukarıda da yazıyor zaten. Adres çubuğunda da yazıyor. Ee, hedefte aynı adda dos-, otuz dosya varmış. Bunların hepsini değiştiriyoruz.
Ee, bu dosyanın içerisinde arkadaşlar e, bizim konsoldaki o e, dijital ekrandaki yazan yabancı şeyler Türkçeleşiyor. Zaten bakın burada da göstereyim size. Bakın şanzıman yağı çok yüksek, hararet aşırı yüksek, retarder arızası gibi şeyleri Türkçeleştiriyor. Arkadaşlar bunu kurduk. Ee, şimdi sırada bu Ego modunu kurmak var. Ee, Ego modu olmuyor. Bunu direkt böyle kurunca olmuyor. Neden olmuyor? Bu farklı bir otobüs için çünkü. Ee, farklı bir otobüs için olduğu için bunu maalesef hemen kurmuyor. Şu şekilde yapacağız. Buradan ee, hangisiydi? Repaint N G G Articulated diye bir şey. Bunun içerisine giriyoruz. Ee, buradaki R V Y yedi yüz bir klasörüne giriyoruz. Bu size paylaşacağım dosya zaten. Bu dosyanın içerisindeki bütün şeyleri, e, bu klasörün içerisine aktarıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz ve Ego modu da kullanıma hazır hale geliyor. Ve ben size bunu paylaşacağım. Ee, dediğim gibi kurarsanız Ego modunuz hazır olur, otobüsünüz de hazır olur. Şimdi oyunu açalım bakalım çalışacak mı modumuz. Hemen şuradan saatimizi biraz ileri alalım. Bahanehof'ta alalım. Bunun F P S düşük. Ben bu oyunu yeni kurdum. F P S'imizi arttıralım. Evet, buradan bu otobüsü seçiyoruz. Manufacturer kısmındaki Homepage M B Connect yazıyor zaten. B K K yazıyor onda da. Evet, e, bu mod çok büyük bir mod olduğu için böyle bazen bu ekranda gözükmeyebilir. Sorun değil. Arkadaşlar buradan N G G şu N G G B K K B K B, yani en sonunda şu R V Y kısmı var ya, R V Y kısmını şey yapmamız gerekiyor, seçmemiz gerekiyor model olarak. R V Y olanı seçmemiz gerekiyor çünkü, e, Ego modumuz bunun içerisinde. Evet, e, R V Y'yi seçtik. Buradan da Repaint kısmını, skin kısmını, appearance, yani Türkçe'de nasıl oluyor, e, bilmiyorum ama, e, bu kısmı en baştaki R V Y yedi yüz bir olanı seçmemiz gerekiyor. Bunu da seçiyoruz. OK diyoruz. OK diyoruz. E, depot kısmını seçmeye gerek yok. Ben, ben size sadece otobüsü göstereceğim zaten.
Evet, modun gelmesini bekliyoruz şimdi. Evet, otobüsümüz geldi. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun sıkıntı olmadan otobüsümüz geldi. İçerisine girelim. Evet. Bu şekilde. Burada da ekranımız falan var zaten biliyorsunuz. İç kısmı da bu şekilde. Bildiğimiz otobüsümüz yani bizim. Hemen şöyle çalıştıralım. Bir arabayı yürütelim sizlerle beraber. Evet, şu an klavyedeyim. Şöyle duralım. Kapımız çalışıyor mu? Tabii ki de çalışıyor. Arka kapımız çalışıyor mu? O da çalışıyor. Şöyle otobüsümüzün tabelası çalışıyor mu? Ona bir test edelim. Mesela ne yazalım? üç yüz otuz dört yazalım. Tabelası çalışıyor mu? Bakalım. Ha, benim bildiğim kadarıyla buradan çalışmıyor bunun tabelası. İlla bunu içeriden yapmamız gerekiyor fakat ee, bu çektiğimiz depoda hangi şeyler var bilmiyorum. Hangi hatlar var bilmiyorum. Bu yüzden tabelayı şimdi çalıştıramadım. Buradan çalışmıyor bu tabela. Tekrar söyleyeyim. Şuradaki doksan ikiye tuşuna bastığımız zaman e, burada hat çekme ekranında bunu çekemeyiz, hattı çekemeyiz. İlla buradan çekeceğiz bu hattı. E, bunu size söyleyeyim. E, belki şurada bir tuş vardır. Hiç incelemedim ben burayı. Evet, burada bir tuş göremiyorum ben. Yani siz bulursanız arkadaşlar bana yorumlarda yazarsınız. Ben bulamamıştım çünkü. Şöyle bir, iki, üç yazayım belki, belki olur. Yok, olmadı. Şöyle biraz daha arabamızı yürütelim. Şöyle selektörümüzü atalım karşıdakine. Evet. Arkadaşlar bazen şu üstteki yazıları nasıl açtığımı soruyorsunuz. Bu üstteki yazıları Shift Y'ye basarak açıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Shift Y'ye aynı anda basarak açıyorum. Otobüs dur artık. Bu şekilde. Arkadaşlar mod kurulumumuz bu şekilde. Eğer ki bir sıkıntınız, bir sorununuz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sıkıntınız, bir probleminiz olursa yazın. Bir isteğiniz olursa da yazabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.